Sayfa yüz yirmi dokuzdan devam ediyoruz. Evet, burada boyayalım diyor. Toplarımızı verilen yönergelere göre boyayacağız. Önce bunu okumam lazım. on üçüncü. on üçüncü. Evet, ne yapıyorum? on üçüncü topumu sayarak bulup on üçüncü topu boyayacağım. Hadi birlikte sayalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci, on üçüncü. Evet, on üçüncü topumu buldum. Onu güzelce boyadım. Sonra alttaki satırda on sekizinci. Birinciden başlayarak on sekizinciyi bulup boyuyorum. On birinci. Birden başlayıp on birinci topumu bulup boyuyorum. Aşağı kadar sayfamı tamamladıktan sonra sayfa yüz otuzda devam ediyorum. Sayılarla eğlenelim kısmı var çocuklar. Burada kutuların içerisinde sorulan soruların cevaplarını buradan bulup eşleştireceğim. Okuyalım önce. on iki sayısından bir sonra gelen sayı kaçtır? Yani on iki sayısından sonra bir sayı geliyor. Onu düşünüp bulup buradan eşleştiriyorum. on ikiden sonra kaç gelir? on, on bir, on iki, on üç. Evet, on ikiden sonra on üç gelir. Hangisi on üç? Bakıyorum. Evet, buldum. on üç burada. Kutucuğu on üç ile birleştiriyorum. Bir tane daha yapalım. on sekiz sayısından iki sonra gelen sayı kaçtır? Evet. Okuyup düşüneceğim. on sekiz sayısından iki sonra gelen, yani bir sonrası değil, iki sonra gelen sayıyı bulacağım. Hemen bunu bulmak için sayıları sayabilirim. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on sekizden iki sonra gelen sayı yirmiymiş. Hangisi yirmi? Bakalım. Evet, iki ile sıfır burada. on sekizden iki sonra gelen yirmi. Bu şekilde çocuklar soruları okuyoruz, cevaplarıyla eşleştiriyoruz. Tekrar görüşmek üzere.